Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siyahtan önceki son çıkışımı yapıyorum. Normalde saçlarımı siyah yapacaktım. Fakat e, siyahtan dönmek çok zor olduğu için ve bu son kahve tonlarını yaşamak da için e, gittim. Efsanevi Türk Kahvesi L'Oreal'in beş nokta on beş serisinden üç tane aldım. Çünkü neden? Saçım çok kalın ve çok fazla olduğu için iki tanesi böyle bazen yetiyor, bazen yetmiyor. Hani bu girdabı yaşamaktansa dedim git üç tane al, zaten e, çok dip boya da belli etmez. En azından bir süre saçımda kalır. Ben de rahat ederim diye düşündüm. üç adet beş nokta on beş serimiz var. Çok da merak ediyorum. Çünkü bunun reklamlarını gördüm ama video o kadar az ki kimde nasıl duruyor, hangi saç tonunda nasıl bir sonuç çıkıyor falan bunları görmedim, bilmiyorum. Benim şu an saçlarım bu şekilde. Yani tabii biraz ışık vurduğu için tam saçımı boyayacağım. Saçımın rengi güzel gelir bana. Hep böyle olmuştur yani. Neyse şu diplerden de kurtulalım bir an önce. Çünkü e, yaklaşık üç aydır boyamıyorum sanırım. Uzun zamandır kuaföre gitmeyi kestim. Çünkü fiyatlar o kadar e, kusura bakmayın ama fahişken ben o kadar para vermek istemiyorum yani. Hani özel bir gün olur, özel bir zaman olur, bu bambaşka bir şey ama hani sürekli boyaya gitmemi gerektirecek bir boya da istemediğim için, tek renkte istediğim için, e, kendi kendime yapmaya çalışıyorum. Bu, e, siyahtan dönmek gerçekten çok zor. Ben o ilk zamanlar, e, Ankara'da bir kuaföre gittim. Saçımı yaktılar ve bende fobi oluştu. Yani kuaför fobisi oluştu. O yüzden kuaförleri artık inceleyip sık dokuyarak hani hangisine gidebilirim, bir sürü video falan izliyorum. Neyse ben tabii bu kuaför süreçlerim biraz karın ağrılı olduğu için ve benim kuaförüm Konya'ya taşındığı için ben bazen Konya'ya gidip saçımı boyatıyordum yani. Öyle bir durumdu. Neyse sonra siyahtan saçımızı sombreye döndürdük. Buralara bulursam fotoğraf koyarım. O kadar beğenmiştim ki ve sürekli onu yaptım ben. Bir iki bin yirmiden iki bin yirmi dört senesine kadar bu sombreyi denedim ve yaptım. Şimdi de artık kuaförüm de oralarda olduğu için ve ben de sürekli kuaför aramak istemediğim için kendim boyamak istiyorum. Zaten tek renk istiyorum bu saatten sonra. Bundan sonraki renk de hani öyle çok çok beğenmezsem muhtemelen, e, siyah bir renk olacak. Zaten uzun zamandır siyah kullanmıştım ben. Sadece böyle biraz sert gösterdiği için istemiyordum. Yani siyah. Ar-, arkada yazan şöyle yaparsan şöyle olur renkleri de biliyorsunuz ki tuttuğunu da görmedim yani. Benim şimdi saçım şöyle mi acaba? Şu renkken şu renk olacak. Biraz daha parlak olacak anladığım kadarıyla.
Bir yapalım, deneyelim. İçinden neler çıktı, hani daha önce L'Oreal kullananlar biliyordur zaten ki bence L'Oreal bu işin messisi diyebilirim. Yani en güzel tonları ben L'Oreal'de yakaladım. Hani diğerlerini de çok kullandığım için söylüyorum. Hani beyaz kapama falan istiyorsanız bence bu L'Oreal çok daha iyi bu konuda. Öncelikle krem boyamız var. Oksidanımız var. Normalde bunu bunun içine karıştırıp hani şu şekilde sürüyoruz. Yani tek başına kalanlar için çok kullanışlı bir durum. Ama ben öyle yapmayacağım sanırım. Yani yapabilirim bilmiyorum ama kutuya karıştırıp hani fırçayla boyamak daha da kolay geliyor bana. Onun dışında eldivenimiz var. Bu da saç maskesi. Yumuşacık yapıyor. Bu da şampuan. Bu da tarağı. Dediğim gibi bunu böyle birbirine karıştırıyorsunuz boyayla. Ucunu açıp bunu takıp hani karıştırıp saçı bu şekilde sürmek daha mantıklı olacak. Zaten üç tane boyamız var. Belki bir tanesini öyle yaparım. Bakalım. Umarım istediğim gibi bir sonuç elde ederim. Allah'ım, doğum gününe katılmam gerekiyor. Hızlanmam lazım o yüzden. Hemen yapıp size de göstermek istiyorum. Bakalım bakalım. Birazdan görüşürüz. Normalde bir yere gideceksem saç boyama işini böyle üç dört gün önceden hallederim ki şuralarım boya olmasın diye. Ama bugün ve çalışma şartlarım yüzünden e, öyle olmadı. Krem süreceğim daha az hani böyle boya kalıntısı kalsın diye. Öbür türlü gitmiyor zaten. Hemen şu vazelini kullanacağım. Kenarlarına böyle yapalım. Boya da tutmasın buralara. Resmen hızlanmam gerekiyor ya. Çok iğrenç çıkıyorum çok. Hiç beğenmedim şu an şu tipimi. Evdeki en kötü tokayı ve en kötü tişörtü bulup boyaya başlayın, olur mu? Her taraf boya oluyor. Sonra onlar mahvoluyor ya. Birazcık badem yağı katın. Kimyasal da kırılsın. Şu kadar bir saçım var. Siz görüyorsunuz şu an, ben göremiyorum. Allah'ım hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu böyle kullanırsam üç boya değil bana beş boya yetmez. Ama yoğun ya. Seviyorum seni L'Oreal gerçekten. Çok yoğun. Hani kutunun kutu mu? Bak Türkçeyi unuttum. Bunun içine koyacağım. Böyle karıştırıp fırçayla boyayacağım. Bu arada bunların fiyatları da artmış. Geçen hafta ocağın sonunda bunlar üç yüz üç yüz elli liraydı galiba. Şu anki fiyatları dört yüz lira. Ben şöyle sıkayım da yapayım ya. Üf.
Ben bu oyuna nasıl geldim? Ben siyah yapacaktım. Ne güzel. Yandı gözlerim, yandı. Aslında daha kolay da ben böyle kendime sefaletlik çektirmeyi seviyorum yani. Bakın yamuldu şişe. Böyle olmaması gerekiyor normalde de. İşte. Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı yoğun bir boya ve ben bayıldım ya. Neyse ki sarı saçı çok sevmiyorum kendimde. Bir de onunla yap, onu yapmak için uğraşamazdım yani evde. Bir şey diyeceğim. Tek tüp boyada çok ilginç ama ya da benim sürüşümden kaynaklı mı bilmiyorum. Saçım da çok kalın olduğunu düşünün. Şunları boyadım. Hani siz diyorsunuz ya bazen iki tüp boya yetiyor mu, bir tek tüp boya yeter mi falan. Yani benim saçım çok kalın ve gür. O yüzden şu an şu çok iyi oldu yani. Yani iki tane de yeterli oluyormuş aslında. Ben çok kasıyormuşum herhalde. Haberiniz olsun, ona göre alın. Yine de çok kalın saçlarınız varsa üç tane alın da. Bir daha da içinde var. İlk boyamız bitti. Şimdi ikinci boyayı hazırlıyorum. Bunu da normal, e, fırçayla boyayacağım. Bunu da bu şekilde boyayacağım. Böyle daha çok içime siniyor. Maalesef beyazlarım çıktı. Bakalım onları da kapatacak mı? Genelde kapatıyor ama yine de böyle bir... Artık son tüp boyayı da açtım. Saçımın sadece çok küçük bir kısmı boyanmadı. Tabii ben bu vazelini kollarıma sürmeyi unuttum ya. Şu kısmı için son tüp boyayı harcayacağım ama yine de uçlarına falan bir yedirmeye çalışacağım. Saç diplerimin yandığını hissediyorum. Sanki böyle bir, yani koyu değil de açık boya sürdüm de dipler açılıyormuş gibi. Tarayalım. Saçlarınızı da bu arada iki gün yıkamayın saç boyası yapacağınız zaman. Yani bu yanma hissi daha da çok artar. Temiz saçı zaten boya vurulmuyor. Boya vurulmak ne demek ya? Boya sürülmüyor. Ve saçı boya yumuşattı ya. Çok tuhaf. Normalde saçım birbirine girerdi. L'Oreal kendini bence geliştirmiş bu konuda diye düşünüyorum.
Bitti. Ve şu kadar boya kaldı elimde. Bu kadar boya kaldı.
Yapmışım bayağı. Üç tane sürdüm.
Evet. Sadece ucuna mı süreyim?
Evet evet.
Çok kaldı boya.
Diple şuraya da. Tepene tepene ha.
Şuraya mı?
Getir, ben fırça niye kullanmıyorum da?
Kullandım. Bu da fazla ya artık. Nereye kullanacağım ki?
Ay nasıl kokuyor kız?
Gözlerim de yandı zaten.
Nefesim, nefesim daraldı. Abba.
Açıyorum bak. Şurayı da açayım.
Ne zaman yıkayacağım?
Bir kırk dakika sonra falan.
kırk dakika bekleyeceğim. O boneyi tak kız.
Beklemeyeyim mi kırk dakika?
Üstteki boneyi. Yeşil boneyi tak.
Var mı kuru bir yer?
Yok. Hepsini ıslatmışım.
Şuralar falan.
Kız fırçayla sür kız.
Sürdüm anne. Fırçayla sürdüm zaten önlerini. Arkaları fırçayla yapmadım mı? Şimdi var ya, yani bir de farklı bir ton ya, eğer açar fönlersem farklı gelir eğer kuru bir yer varsa.
Yemiştir. Üç tane boya kullanmışım. Baksana. Orayı hemen temizle. Abo! O dediğimi neye kullandın?
Kenar
Söyle de niye yapmadığımızı.
fotoğrafını çekeceğim. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Çok içime sindi. Boyamamın üstünden iki gün geçti sadece. Görenler dedi ki bu tam senlik olmuş. Bence böyle git. Böyle hafif kızılımsı da oldu. Ama tam içime sindi ya. Geçen sene bunun daha sıcak bir tonuydusa bir tık belki de bir tık sıcak bir tonu için Ankara'da bir kuaför yedi bin liraya boyamıştı saçımı. Ama şimdi ben yani bunu tanesi dört yüz lira bir L'Oreal'den hallettiğimi düşünüyorum. Ve gerçekten de buradaki tonla hemen hemen aynı da oldu ve saçım çok da açık bir renk değildi yani, siz de gördünüz. O koyu rengin üstüne bile sürdüğümde bence efsanevi oldu ya. Ben çok sevdim. Muhtemelen bir sonrakine siyah demiştim ama bir sonrakine de yine aynısını yapacağımı düşünüyorum. Hem çok canlı gösteriyor hem de böyle tam istediğim kızıllık da var minik. Beğendim yani. Sizler nasıl buldunuz? Yorumlarda lütfen e, yorumlarınızı belirtin. Bunda çok mutlu oluyorum ben. Beğendiyseniz de beğenme butonunu basmayı unutmayın lütfen. Ee, ayrıca başka bir ton denememi isterseniz de onları yorumlara belirtebilirsiniz. Ben böyle videolar çok göremiyorum. Mesela bunun videosuna baktım, böyle bir tane falan var ama onda da çok anlaşılmıyor. Hani böyle çekip e, işte öncesinde millette nasıl durmuş falan diye de bakmak istiyorum yani. Bunu çok beğendim. Dediğim gibi büyük ihtimalle de bir sonrakine de yine aynı boyayı boyayacağım. Ama hafif kızıllık isterseniz de bunların kızıl bakır tonları da var. Belki öyle bir şey de yapabiliriz, bilemiyorum.
Öyle bakalım. Dediğim gibi beğendiyseniz e, beğenme butonuna basmayı, yorumlarınızı lütfen yapmayı unutmayın. Olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Sizler nasıl buldunuz? Bakın.